Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beta beta Minecraft çekiyoruz. Hemen arkadaşlar girdik. Arkadaşlar bu sefer e, heykel yapmaya çalışacağım kendim arkadaşlar. İleriki videolarda arkadaşlarımla yapmaya çalışacağım. Hemen geçelim. Pıçık. Arkadaşlar otuz beş abone otuz beş abone olmuşuz. Gerçekten çok iyi. Bunu elli abone yapalım mı arkadaşlar? Hadi bu videoya on like gelirse bu videonun devamı gelir arkadaşlar. Ve bir abone gelirse bu videoya mülktür arkadaşlar. İnanam inanıyorum size yapacağınızı. Biz bir otuz beş kişilik aileyiz arkadaşlar.
Tam berber demek ki
Arkadaşlar küçük bir kanal var. Benim kanalım. Ee, abone olursanız büyüteceğiz bu kanalı inşallah. Allah nasip ederse. Başlayalım.
sana yardım
Şimdi burada ne yapmışım ben ya? Arkadaşlar kedi şey biraz abartı ya.
bu diyor, bayılamazsın diyor.
Ee, ev yapacağım.
Bu diyor, bütün diyor,
Şimdi odun lazım bize.
sürekli seviyor diyor.
Şu odun.
İçinden
Ee, neymiş bu odun? Meşe kütüğü.
diyor. Sana böyle yapardım diyor.
Ee, aha.
Ben de
Bu.
ben tanıyorum ya.
Şu. Merdiven olarak taş.
Diyor, sen de
Kapı olarak bu.
bize iş öğrendiği milyar maaş alıyor.
Merdiven de bu. Tamamdır.
Randevu bile alır.
Ama bir gündüz yapayım.
Sen diyor rahat ederdin diyor. Sen diyor hemen diyor oradan ağlar şey yapıyor.
Ya saat gündüz.
Aile diyor.
Şimdi düzlük bir alana gidelim. Ne oluyor lan?
Hala bir dinlemem. Sen bir de bir de hayatım sağlıklı
Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bir halledip geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Bundan
Arkadaşlar bir sıkıntı yaşanmış.
bu zamanın
Onu halledip geldim. Ya sıkıntı yok. Onu halledip geldim. Şimdi evimizi yap. İlk önce şöyle çektik. Şöyle bir kare ev. Şöyle. Peki.
Böyle kare mi buldu? Kare. Kare. Kare mi oldu? Hayır. Bir kez daha. Çek, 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 çek. Böyle. Bitti. Hayır, hayır, böyle olacak. Şimdi kare mi oldu? Lan ne oluyor? Arkadaşlar ben yine bakıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar virüs bulaşmış. Onu temizleyip geldim ya, sıkıntı yok. Arkadaşlar ben bilgisayar işlerinde işlerinde biraz uğraşıyorum. O yüzden virüs bulaşmış. Özür dilerim sizi beklettiğim için. Kare. Şimdi böyle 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 böyle. Biraz daha böyle biraz daha böyle. Şöyle şöyle. Ya bu dikdörtgen olmayacak. Kare olacak belki. Bu kare olacak arkadaşlar.
Diyor bana.
Geldim. Siz yorulmayın diye çok çok yavaş izleyecektiniz. Ben böyle e, temelini bitirdim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Abi dört yüz elli beş yüz var. Yüz dört yüz var. Yüzler para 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 ne oldu? Para nerede?
Hemen koyalım. Hemen koyalım. Şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar burası bitti. Bu yer bitti şimdi. Camlar, cam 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 cam. Şu cam olsun, güzel gözüküyor. Bayağı iyi. Allah. Neyse. Şöyle. Şöyle. Bitti. Şimdi böyle şöyle odun çekiyoruz şuraya. Ben hep evleri böyle yaparım. E şimdi kaç katlı lan bu ev? Burayı kıracağız ama. Ee, kır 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 kır. Şimdi şu ses yanıma bakalım. Ama gece oluyor. Bir gündüz yapalım havamızı. Oğlum çok zor lan. Rastgele koyuyorum valla. Kaç katlı bu ev? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi. Yediyi kaça bölüştürüyoruz? Şöyle sayacağız. Bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz. Bak kare olmamış ki bu. Ama böyle yeter ya, şöyle odun çek. Allah seni vermesin. Şöyle, böyle, böyle, böyle Allah. <coughs>
Anahtarı
Ah, ko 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 ko.
Dükkanları bağladı.
Hemen şu şöyle. Bitti. Oo, bayağı iyi oldu. Oo. Çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek. Çok zor ya nedense. Kopyalasam mı acaba? Lan bir git. Şöyle kapat kapat. Koy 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 koy. Arkadaşlar bu camı da bitirince artık videoyu bitirmek lazım. Çok yoruldum çünkü saat de gecenin üçü. Gecenin üçünde size video çekiyorum. Yazık. Sizi seviyorum arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Çok sıcak hava değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar gece bile çok sıcak oluyor. Sizler de yaşadığınızı yorumlara yazınız. Buna göre hava sıcaklığını söyleyeyim arkadaşlar. Konuşalım yani yorumlarda.
Koydum. Tamam. Şurası kaldı. Bitecek sonunda. Aa, çok zor. İnce cam bir de. Bitti. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videoya on like gelirse mükemmel ötesi olur. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bay bay.